Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün pirinç pilavı yapacağım. Önce 4 bardak pirincimi ıslatacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ilık suyla biraz da tuz atalım. Bir 15 dakika beklesin böyle. Tencere yağımı eklemiştim. Pirinci ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. En az bu 4-5 dakika ben kavuracağım bunu. Ne kadar pirinci kavurursan o kadar güzel olur. Pirincimi kavurduk. Biraz tuz ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. 4 bardak pirincim var. 6 bardak su ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. İki, üç, dört, beş, altı. Ben pişmeye bırakacağım. 4 bardak pirince 6 bardak su ekledim. Pilavımız pişti. Çok güzel oldu. Tane tane. Kuru fasulye yaptım. Çok güzel oldu. Misafirlerimiz var bu akşam. Köfte yaptım. Turşum var, kompostum var. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun, olsun inşallah. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.